Merhaba arkadaşlar, birkaç gündür video atmıyordum. Nedeni? Bak, birkaç gündür video atmıyordum. Nedeni? Köye gitmiştik. 15 gün herhalde. 15 gündür sanırım. Saymamıştım. Annem 15 gün demişti. Arkadaşlar sanırım 15 gün işte. Video atmamışım. Aynı zamanda gelince de araba benim iyi biraz başımı döndürdü. Cips yemiştim. Sonra dün akşam kusmuştum. Şu an biraz daha iyiyim. Ve video atmayı da düşünüyorum. Ve şu anda zaten video atıyorum. Gaçka Love videosu mu atayım, Gaçka Life mi, siz karar verin. Bay bay. Bir de arkadaşlar Gaçka Love atamam. Unutmuşum bunu. Çünkü Gaçka Love çok ama çok kastığı için internet kapatamadığım için ben çok kasıyor. O yüzden ona atamam. Bay bay.